Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Güzel ve çekici bir kadın bir gün üzerindeki mini etekli kıyafetiyle otobüse binmiş, şehirler arası yolculuk yapmak istiyordu. Ancak arabada ne bir muavin vardı ne de görevli. Şoför saati gelince araca binmiş ve yolculuğa başlamıştı. Genç kadın bir süre yolculuk ettikten sonra durumdan şüphe ederek ön koltukta oturan yalnız adamın yanına gelip oturmuş ve filanca yere mi gidiyor bu araç diye sormuştu. Adam eli yüzü düzgün birine benzese de pek tekin biri değildi. Kadın bunu fark edemediği için yanına gelip soru sormuştu. Ancak daha sonra olacaklardan haberi yoktu. Adam genç kadının yanlış arabaya bindiğini hemen anlamış, ona doğru arabaya bindiği yalanını söyleyerek kandırmıştı. Yol boyunca sohbet ettiği kadına akşam karanlığında gideceği yere vardığını söyleyerek araçtan indirmiş, ona konuşma fırsatı bile vermeden apar topar terminalden çıkarmıştı. Kadın dışarı çıktığında burasının gideceği yer olmadığını anlamış, korkup geri dönmek isteyince adam koluna girerek ona öyle geldiğini, doğru yerde olduklarını söylemişti. Adamda genç kadına güven veren tuhaf bir şey vardı. Şeytan tüyü müdür nedir bilinmez ancak insanı hemen ikna edebiliyordu. Terminalden çıkar çıkmaz taksi çağıran adam kadına nereye gideceğini sormuş ve adresini öğrenince taksici ağzının kenarıyla yol tarifi yaparak arabayı kendi gideceği yere sürdürmüştü. Taksi şoförü adamın dediği adrese gidince adam genç kadına inmesini söylemişti. Kadın geldiklerini zannederek araçtan inmiş, etrafına bakmıştı. Taksiciye parasını verip araçtan inen adam kadının koluna girerek onu evine götürmüştü. Kadın artık adama iyiden iyiye itiraz ediyor ancak etraf çok ıssız olduğu için bir türlü de ısrar edemiyordu. Onunki daha çok yalvarıp kendisini bırakmasını istemekten ibaretti. Adamsa buna aldırış etmiyor, kadını kolundan tutup eve götürüyordu. Şansını o sırada oradan geçmekte olan bir emniyet ekibi yol ortasında tartışan bu çifti görmüş, yanlarına gelerek bir sorun olup olmadığını sormuştu. Güzel kadın hemen atılarak zorla alıkonulduğunu söyledi. Polisler silahına davranarak adama yerinde kalmasını, tek bir hareketinde acımayacakları ihtarını yaptıktan sonra genç kadının yanlarına alarak güvende kalmasını sağladılar. Adam hiç mukavemet göstermeden tutuklanmış, kadınla birlikte karakola götürülmüştü. Karakola götürülen adam ifadesinde kadını evine götürmek istediğini ancak onun yol bilmediği için kaybolduklarını söylemişti. Ancak kadın ifadesinde her şeyi bir bir anlatarak adamın yalan söylediğini ortaya çıkarmış, çok geçmeden suçunu itiraf ettirmişti. Sapık şahsa kadını neden kaçırdığı sorulduğunda akşam kendisine bir eğlence çıkması için bunu yaptığı cevabını verdi. Bir de yanına gelip muhabbet etmeye çalıştığı için kadının kendisine kur yaptığını iddia eden adam, sapkın bir insan zihniyetini böylece yansıtmış oldu. Bu zihniyetteki insanlar kendilerine topluluk kuralları gereği selam veren, gülümseyen insanlara bile yan gözle bakar, kötü düşünürler. Kalpleri kapkaranlık olan bu insanlar kendilerinin de bir annesi ve kız kardeşi olduğu bilincinde değil, vurdum duymaz ve serkeş insanlardır. Dünyanın pek çok yerinde bu tarz sapkın meyiller gösteren insanların en azından kısırlaştırılması gerektiği söylenmekte. Bu görüş toplum tarafından yoğun kabul görmektedir. Toplumda kabul gören ve her felaketin ardından zikredilen bir başka olay da idamdır. İdam bazı toplumlarda bugün uygulanabilen bir yöntem olmasına karşın pek çok ülkede de yasaklanmış durumdadır. Halbuki bazı suçların cezası idam olmalı ki böyle çirkin işlere bulaşacak kişinin alacağı cezayı peşinen bilmesi mümkün olsun. İslam dini hayatımızın bütün alanlarını düzenleyen, hayatımıza yön veren bir iman ve ameller sistemidir. Dolayısıyla ceza konusunda da en doğru ve duygusallıktan tamamen arınmış ilkeler sunmaktadır. İslam'ın sunduğu güzelliklerden habersiz olan ve sürekli İslamofobi propagandası yapan İslam düşmanları dini dejenere edecek çalışmalar yürütmektedirler. Avrupa merkezli insan hakları yaygarasıyla İslam'ın kısas hükmünün çeliştiği ve bu hükmün bir barbarlık olduğu iddiası ve propagandası belirli zamanlarda gündeme getirilmektedir. Oysa ki gerçek bir Müslüman için kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'in bütün ayetleri evrenseldir. Kur'an'da kesinlikle nes yoktur. Dolayısıyla kısas hükmü de evrensel niteliklidir ve her zaman geçerlidir. İslam dini belirli bir zaman için geçerli bir din değil, tüm zamanların dinidir. Kısas hükmünde idam cezası da bulunmaktadır. Yani öldürülen birinin yakınları, öldüren kişi için bağlı oldukları otoriteden yani güçten kısas uygulanmasını isteyebilir. Burada otoriteden kastedilen devlet uygulayıcı rolündedir. Affedici bir rolü yoktur. Karar merci mazlum taraf olup, otorite yani devletse verilecek kararın uygulayıcısıdır. Toplumumuzun kanayan yarası olan doğu bölgeleri deyince ilk akla gelen kan davası olgusu ancak İslam diniyle çözüme kavuşacaktır. Çünkü kısas hükmüyle zulme uğramış olan tarafın adalet duygusunun zedelenmesi önlenecek ve böylece kanın devamlı olarak akmasının ve nesiller boyu sürecek kin, nefret ve düşmanlığın önüne geçilecektir. Allah Teala Bakara suresinin yüz yetmiş sekiz ve yüz yetmiş dokuzuncu ayetinde şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Kasten öldürülenler için size kısas yapmak farz kılındı. Hürle hür, köleyle köle, kadınla kadın kısas olunur. Öldürülmüş olanın kardeşinden, katilin lehine olarak bir şey bağışlanır da kısas düşürülürse, ölenin velisi hakkından ziyade olmayarak örfe göre diyet, para cezası almalıdır. Katil de ölenin velisine gereken diyeti güzel bir şekilde ödemelidir. İşte böyle affederek diyet almak, Rabbiniz tarafından size bir hafiflik ve merhamettir. Kim bu bağışlama ve diyet alıştan sonra katille veya katilin akrabasıyla düşmanlık yaparak tecavüzde bulunursa, yani kan davası güderse, onun için ahirette çok acıklı bir azap vardır. Ey akıl sahipleri! Bu kısasta sizin için bir hayat vardır. Ümit edilir ki siz haksız yere adam öldürmekten sakınırsınız.
Her kim haksız olarak öldürülürse onun velisine yetki verdik. O da öldürmede haddi aşmasın. Çünkü ona yeterince yardım olunmuştur. Biz Tevrat'ta onlara şu hükümleri farz kılmıştık. Cana can, göze göz, buruna burun, kulağa kulak, dişe dişle kısas yapılır. Yaralarda da kısas vardır. Fakat kim hakkından vazgeçerse bu onun günahlarının affına bir sebeptir. Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse işte onlar zalimlerin ta kendileridir. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.